Herkese selam arkadaşlar. Bugün doğrunun doğruya göre simetri ile ilgili bir örneğim olacak. Yanıt denemelerden. Sorumuz arkadaşlar dik koordinat düzleminde x eşit x eksi beş eşittir sıfır doğrusunun x eksi y eksi yedi eşittir sıfır doğrusuna göre simetrinin denklemi bizden isteniyor. Burada arkadaşlar öncelikle x eksi beş eşittir sıfır ise bu doğrumuz x eşittir beş doğrusu. Buradan koordinat düzlemini çizelim. Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim. X ekseni, y ekseni. Burada arkadaşlar şimdi burada bize verilen doğrumuz x eksi y eksi yedi. Şimdi burada şöyle bir tablo yapalım. X, y. X yerine sıfır yazalım. Y ne olur? Eksi yedi. Y yerine sıfır yazalım. X ne olur? yedi olur. Yani burada bizden eksi yediye yediden geçen bir doğru. Şöyle çizebiliriz. Böyle bir doğrumuz var. Şimdi bizden x eşittir beş doğrusu. Yani y eksenine paralel beş noktasından geçen bir doğru. Onu da çizelim. Şöyle. Onu da çizdik. Evet, bu doğrumuz x eşittir beş doğrusu. Orijin. Şimdi arkadaşlar bu doğrunun x eşittir beş doğrusunun x eksi y eksi yedi doğrusuna göre simetriğini bulacağız. Şimdi burada x eksi y eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi bu arkadaşlar doğrumuzun eğimi nedir? E, doğrumu birdir. Yani tanjant bir nedir? kırk beş derece. Şurası kırk beş derece olacak. Şimdi burası kırk beş derece ise bu da kırk beş derece. doksan olacak. Şimdi burada devam edelim. Burası da kırk beş. Şimdi doğrumuz x eşittir beş doğrusu. Burada eğimi bir olan doğruya göre simetri demek kırk beş derece aradaki açı varsa kırk beş derece döndürdüğümüzde dikkat ederseniz şu noktanın da y değerini bulursak şu şekilde, bakın kırk beş derece döndürdüğümüzde buradaki çizdiğim doğru olacak. Bu doğruyu nereden bulacağım? Şimdi burada x yerine beş yazarsak yazalım. beş eksi y eksi yedi eşittir sıfırdan y buradan eksi iki gelecek. Şimdi beşe eksi iki noktası, yani x eşittir beş doğrusunun x eksi y eksi yedi doğrusuna göre simetriği arkadaşlar y eşittir eksi iki doğrusu olacak. Doğru cevabımız y eşittir eksi iki veya şöyle de yazabiliriz. Öbür tarafa atarsak y artı iki eşittir sıfır doğrusu olacak. Bu sorunun cevabı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.